Posta.com.tr'den herkese merhaba. Ben Büşra Akkaya. Adım Adım İstanbul Tarihi programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz yazar ve profesyonel turist rehberi Selçuk Eracun ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz Selçuk Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yeni bir kitabınız çıktı. Daha doğrusu size ait birçok kitabınız var ki benim özellikle içlerinde favori olan kitabınız Bir Pera Masalı. Her sayfasında okurken Beyoğlu sokaklarını bize adım adım gezdiriyormuşsunuz gibi bir akışla yazmışsınız kitabı. Şimdi yeni bir kitabınız daha çıktı. İstanbul'dan Saklı Hikayeler. Daha kitabınız okuyucuyla buluşmadı. Okuyucuyla buluşmadan önce kitabınızı bize böyle kısa bir özetlemek ister misiniz?
Evet, İstanbul'dan Saklı Hikayeler İBB yayınlarından çıktı. İçerisinde benim İstanbul'la ilgili yapmış olduğum çalışmaların bir özeti var aslında. Fakat İstanbul keşfetmekle bitmiyor. İstanbul çok büyük bir kent. Benim fark ettiğim aslında İstanbul'da daha keşfedilecek çok şey var. Sadece kent içerisinde yaşarken, yani biraz da kent arkeolojisinin içerisinde böyle kendimizi bulmuşken, bir yere giderken, bir yerden gelirken gözümüze çarpan çok enteresan konular oluyor. Bazen bunlar çok göz önünde olabiliyor, bazen bunlar çok gizlenmiş de olabiliyor. Toprak altında ya da binaların altında da kalabiliyor. Tesadüfen bir inşaat sırasında da ortaya çıkanlar olabiliyor. Bunları bulmak, onlar hakkında araştırma yapmak büyük keyif. İstanbul'u sevenler açısından özellikle İstanbul'a bir katkı sağlamak için çalışanların arasında ben de varım tabii naçizane. Yıllardır bu işi yapıyorum, severek yapıyorum. Hem profesyonel turist rehberi olmanın vermiş olduğu bir avantaj, hem de araştırma konusundaki heves bizi koronada dahi sokağa döküyor. Yani koronada insanlar evinde otururken biz İstanbul'da ne yapabilirizin peşinde almış olduğumuz izinler kapsamında tabii ki çalıştık ve çok yeni şeyler ortaya çıktı. İstanbul'dan Saklı Hikayeler'de de burada yine bahsedeceğimiz, ileride konuşacağımız çok güzel konular ortaya koyulmuş oldu. Benim ilk kez bulmuş olduğum, benim ilk kez tespit etmiş olduğum ve uzmanlar tarafından teyit gören, kabul edilen, üniversiteler tarafından desteklenen, akademisyen arkadaşlarımız tarafından yine konuşarak, istişare ederek masaya yatırdığımızda bunun hakikaten yeni bir şey olduğunu, farklı bir gözle bakılması gerektiğini oy birliğiyle neticelendirince tabii bu da kitaba geçmiş oldu.
Keşiflerle dolu yeni bir kitap bizi bekliyor o zaman. <laughs>
Evet, kitabın içerisinde ilkler diyebilirim. Yani benim keşfetmiş olduğum ama teyite muhtaç tabii bu yine tartışılır. Çünkü tarih değişebiliyor. Yani bugünkü tarih konuştuğumuz, yarın bir bakıyorsunuz bir başka birisi farklı bir argümanla geldiği zaman daha farklı bir boyutta çekebiliyor bu konuyu. Onun daha doğru olması tabii ki eski tezleri de çürütmüş oluyor.
Tabii. Bir de ben mesleğinizi de yakından tanımak isterim. Profesyonel turist rehberi diye geçiyor mesleğinizin adı.
Profesyonel turist rehberi ne demek? Profesyonel turist rehberi ne yapar? Nasıl çalışır? Profesyonel turist rehberi nasıl olunur? Hani bu konu hakkında da sizden bir bilgi almak isteriz.
Profesyonel turist rehberleri tabii ki turist gezdiriyor, ülke tanıtıyor.
Hı hı.
Ülkenin turizm payından, o pastadaki payından onu büyüterek memlekete kazanç sağlayacak şekilde bu hizmeti veriyor. Turizm bacasız fabrika. Dünyanın her tarafında turizmle uğraşanlar tabii ki daha farklı bir emek harcayarak, yatırımlar yaparak en kaliteli şekilde turisti kendine çekebildiği anda bir kere o ülkenin refahı inanılmaz derecede artıyor.
Hı hı.
Refah arttığında orada bir mutluluk oluyor. Halk küçük esnaftan tutun da büyük esnafa kadar bundan faydalanıyor ve ülke tanıtımı. Ülke tanıtımında ne kadar doğru, ne kadar yerinde davranırsak aslında bir o kadar fazla turistin de ülkemize gelmesini sağlayabiliyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından verilen bir diploma ve kokart olması gerekiyor bu mesleği yapmak için. Ya üniversitelerin ilgili bölümünden, turizm rehberliği bölümünden 2 ya da 4 yıllık ya da yüksek lisans yaparak bu hakkı alabiliyorsunuz. Ya da eskiden bakanlığın açmış olduğu kurslarda olduğu gibi. Mesela ben de bakanlığın açtığı kurslarla Sivas'ta kokartımı alma hakkına sahip oldum.
Hı hı.
Ve yapmış olduğumuz ülke gezisinden sonra mesleğe profesyonel olarak 2011 senesinde başladım.
Peki mesai saatleriniz nasıl? Yani daha doğrusu bir mesai saatiniz var mı? <laughs>
Rehberler turizm sektöründe olanlar gibi onlar da herkes tatil yaparken çalışmak zorunda. Bizim mesai saatimiz maalesef yok. Gündüz gece, bazen yolculukta, bazen işte turdayken bunu ailenizden uzakta yapmanız gerekiyor. Ve o kadar büyük bir sevgiyle yapılan her iş tabii ki çok doğru sonuçlarla ülkeye katkı olarak dönüyor.
Emekçi bir meslek. <laughs> Sizin için İstanbul'u avucunuzun içi gibi biliyorsunuz demek yanlış olmaz. Turlarınızı gezdirirken veya siz bireysel olarak gezerken her seferinde gördüğünüzde ya bu yapı nasıl yapılmış, işte her seferinde böyle kendinizi içinde bulduğunuz, kaybolduğunuz bir tarihi yapı var mı?
Ben daha önce Ayasofya Müzesi'nde çalıştığım için biraz da Ayasofya Müzesi'ne bir aidiyet var.
Hı hı.
İlk başta Ayasofya ile başlayıp daha sonra Kariye Müzesi'nde görev alanım Kariye Müzesi'ne kaydırılmıştı. Orada devam etti. Bir 7 yıllık bir çalışma süreci boyunca oradaki Doğu Roma mirasına karşı bir ilgim oluştu. Tabii bu ilgiyle beraber genel anlamda hem mimari, hem dinler tarihi, hem ikonografi dediğimiz yani ikonları tanımak ve bunların anlamlarını çözümlemek açısından yapılan bilim dalının da içine düşmüş oluyorsunuz. Ve bu konuda kendinizi geliştirmeye başladığınızda aslında o binaların tarihçesiyle beraber oldukça büyüleniyorsunuz ve kendinizi kaptırıyorsunuz. Fakat bir okyanus, yani biz de sadece okyanusta bir damla gibiyiz. Çünkü İstanbul Çok farklı imparatorlukların başkenti olmuş ve İstanbul'da o kadar büyük başkentler izler bırakmışlar ki bunların çoğu ayakta. Ve biz çok şanslıyız. Yunanistan'daki gibi orada gezerken örneğin rehberlerin anlattığı gibi ya da biz gezdirirken Yunanistan'da gruplarımızı bakın burada bu varmıştan ziyade bakın burada bu var diyebiliyoruz. Dokunabiliyoruz. Yani 1500'lük bir Ayasofya'nın içini gezerken üzerimizde kubbesi var. Mozaikleri hala duruyor ve bu çok büyük bir kazanç. Biz bizden önceki kültürlere sahip çıkmışız. Onların eserlerine, onların inanışlarına, kültürlerine hoyratça davranmamışız. Koruyabildiğimiz kadarıyla ve en iyi derecede koruyup onları günümüze kadar getirmeyi başarmışız. Tabii ki benim İstanbul'da sorduğunuzda en çok beğendiğiniz, en çok sevdiğiniz ve kendinize yakın hissettiğiniz yapı neresi derseniz Kariye ve Süleymaniye Camii. Süleymaniye benim en çok hayranlıkla gezdiğim, hayranlıkla gezdirdiğim ve her gezdirdiğimde misafirlerim de benim anlattığım şekilde ilgilendiği, onların da beğendiği bir yapı ve Mimar Sinan en büyük hayran olduğum mimar.
<laughs> O zaman en kısa zamanda sizle birlikte bir Süleymaniye turumuz olur diyorum inşallah. <laughs>
Tabii ki Süleymaniye, Ayasofya, Topkapı Sarayı, İstanbul Arkeoloji Müzeleri, bunlar tüm gün boyu yaptığımız geziler aslında. Bir yeri bir gün boyu geziyoruz biz. Yani biraz ondan biraz bundan tadımlık değil. Fakat detaylarına girerek sıkmadan keyifli bir şekilde o yapıları gezmek, o yapıların hikayesini dinlemek, gerek mimarları, gerek kurucuları, gerek oradaki yaşanmışlıkları, depreme karşı nasıl bir tedbirler alınmış, içeride bugünkü bilim insanlarımızın günümüzde keşfetmeye çalıştığı detayları yüzlerce yıl önce o insanlar nasıl bulmuşlar ve bunları nasıl uygulamışlar o yapılar üzerine, bunları da çözümlemeye çalışmak ayrıyeten bir zevk diyelim.
Bütün bu zevki birlikte tadacağız en kısa zamanda o zaman.
İnşallah.
<laughs> Bir başka sorum da kitap içinde de bahsetmiştiniz, kendi keşiflerim var diye. Bize de böyle anlatmak istediğiniz bir keşifiniz var mı? Kısa süre önce bulduğunuz ya da bulduğunuzda çok büyük ses getiren bir tarihi keşfiniz var mı?
Evet. Ben 1871'den beri İstanbul'da yaşayan bir ailenin çocuğuyum. Tabii dördüncü jenerasyon olarak İstanbul'a bir aidiyetimiz var. Ve yaşadığım semt Eyüp bölgesi. Eyüp'te yaşıyorum, hala oradayım. Ve Eyüp'le ilgili antik dönemden kalma çok fazla araştırma yapılmamış olduğunu biliyordum. Yine çok az sayıda yapılan araştırmalarda, bazı sempozyumlarda, toplayabildiğim makalelerde, işte çalıştaylardaki konuşmalarda ne varsa bunları bir araya toparlamaya çalıştım. Ve İstanbul'un Eyüp gibi çok kadim bir semtinin aslında ne kadar tarihi açıdan ihmal edilmiş olduğunu da görmüş oldum. Mesela bu konuda araştırma yaparken Kozmidyon Meydan Muharebesi diye bir şey önüme düştü. Kozmidyon Meydan Muharebesi bugün çok az tarihçinin bildiği bir konu ve burada Fetret döneminde Yıldırım Beyazıt'ın çocuklarının nasıl savaştığı anlatılıyor ve bu meydan muharebesi Eyüp'te yapılmış.
Daha sonra Fatih döneminde Fatih'in İstanbul fethi için İstanbul'a geldiğinde çadırını kurduğu yer de Eyüp'te. Bugün Zal Mahmut Paşa Camii'nin üzerinde bir seyir terası olarak düzenlendi ve Pierre Loti'ye alternatif olarak burası açıldı. Fakat burası Fatih'in çadırını kurmuş olduğu yer ki Fatih'ten çok daha önce, yüzyıllar öncesinde burada Bizans döneminden kalma bir manastır kompleksi vardı. Ve bu manastır kompleksi içerisinde keşişler, din adamları hem yaşıyorlardı, hem ekiyorlardı, biçiyorlardı, hem dini vazifelerini yerine getiriyorlardı. Hem de burası bazen imparatorluğun gizli kasası olmuştu. Sakladıkları paraları bir ihtilal yapmak için, başka bir hanedanlığı yıkmak için kullanmak üzere buradan alıp Trakya'ya kaçmışlardı. Bunların da kısım kısım kitapta bahsettim. Eyüp'ün eski adı Kozmidon diye geçer ve Kozmidon Manastırı'nın yeri de benim bulmuş olduğum bir sütun başlığından yola çıkarak yazılan bilimsel makalelerle artık bilim tarihine, arkeoloji tarihimize kazandırılmış oldu. Ve diğer uzmanlar tarafından da kabul edildi. Yani bu çok önemli. İstanbul Alman Arkeoloji Enstitüsü'nde yapılan bir sunumla, bir doçent o zaman şimdi profesör hocamızın vermiş olduğu bir bildiriyle burasının yerini biz tespit etmiş olduk. Yani yer bilinmiyordu, adı vardı. Burası belki Pierre Loti Tepesi'ndeydi, belki daha farklı bir yerdeydi ama yapılan bu çalışma neticesinde benim bulmuş olduğum bir başlık ve başka diğer başlıklar, sütun başlıkları ve mermer, mimari plastik öğeler de bulununca orasının artık manastırın yeri olduğu net bir şekilde biliniyor.
Kesinleşmiş oldu. Yani bu bahsettiğiniz çok ciddi bir buluş.
Evet.
Peki şunu merak ediyorum. Ben bir vatandaş olarak bugün çıksam hangi izleri izleyerek keşif yapabilir miyim? Yani hani bunun için illaki böyle bir tarihi bilginin olması gerekiyor mu? Yoksa işte hani vatandaş olarak da şu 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 izleri takip ederek şu tarz keşiflerde bulunabilirsiniz diyeceğiniz bir ipucu vesaire var mı?
Aslında İstanbul'da ve Türkiye'de, şimdi İstanbul çok da örnek olduğu için diğer illerde de, örneğin İzmir'de rehber arkadaşlarımız, meslektaşlarımız İstanbul'daki tur zenginliğini gördükçe onlar da İzmir'i bu sefer öne aldılar ve İzmir'de biz ne yapmıyoruz diye yola çıkarak İstanbul'da yapılan yeme içme turları, dehliz turları, işte sahabe turları gibi çatı turları da başlamıştı. Hanlar ve çatılar yapılıyordu, hanlar ve kapalı çarşı turları yapılıyordu. Bu turlara katılmak biraz da o gönül gözümüzün açılmasını sağlayabiliyor. Yani bu işin eğitimini almasanız da katılmış olduğunuz bir turda, almış olduğunuz bir kitapta ya da izlemiş olduğunuz bir belgeselde, İstanbul tanıtımı yapan bu konulu çekimlerde, belgesellerde biraz ipuçları bulunabiliyor ve buradan yola çıkarak örneğin Eminönü'ne gittik, oradan bir vapur seyahati yapacağız, Üsküdar'a geçeceğiz. Vapur iskelesine indiğimizde ben denizin kenarında benzeri Ayasofya'da olan bir vaftiz teknesine benzer bir mermer obje bulmuştum.
Ve içerisi süslü, dışarısı oldukça geniş, heybetli bir mermerin yıllarca orada yatması benim çok garibime gidiyordu. Bir gün yine uzman arkadaşlarla oraya gidip ölçümlemesini yaptık ama bir yol alamadık ve bir ilerleme olmayınca bir gün bunu haber yaptığımızda dünyanın her tarafından ses getirdi. Yani benzerinin bir Ayasofya'da olduğu mermer obje Eminönü'nde, İskele'de, yani Üsküdar'a giderken, Kadıköy'e giderken her gün bindiğimiz, milyonlarca insanın geçtiği bir yerde hala duruyor. Ve o belki 2000 yıllık bir tarihe sahip ve el işçiliği yapılmış bir heykeltıraşlık eseri. Bu ve benzeri konuları rehber eşliğinde dinlediğimizde ya da kitapta okuduğumuzda aslında Türkiye'nin herhangi bir noktasını gezerken ya da dünyada yine bunları biz bu sefer kendimiz yorumlamaya da başlayabiliyoruz. Bu bizim kişisel gelişimimize de çok katkı sağlamış oluyor. Hemen ne yapıyoruz? Bu konuda ilgili makamlara haber veriyoruz. Gerek müzeler, bazen karakolda polisler. Ben mesela Eyüp'te bir gün çöp kenarında bulmuş olduğum 1200 yıllık sütun başlarını derhal 155 arayarak karakola aldırılmasını sağlamıştım. Onun bana göre eski olduğu ki zaten o konuda emindim. Ama müze uzmanları da buna hemfikir olunca mesela o eserler bugün arkeoloji müzelerinin deposunda ve koruma altında. Yani belki bir zenginin evindeydi, söküldü atıldı çöpün kenarına korktular ama şu anda çöplükte değil, olması gerektiği yerde korunmakta.
Çok iyi, çok iyi. Dehlizlerden bahsettiniz, işte İzmir'de de arkadaşlarınız yavaş yavaş keşfe çıktığını. Son zamanlarda dehliz turlarının çok popüler olduğunu duydum. İstanbul'da da dehlizlerin, dar ve uzun geçitlerin var olduğu bölgeler, en sık var olduğu bölgeler nereleri?
Tabii ki sur içerisi, tarihi yarımadanın kendisi. İmparatorlar da o dönemde yapmış oldukları binaların altlarına bir tünel yaptırıyordu. Bu tüneller silsilesi temiz su için ve kirli su için kanalizasyon şeklinde de olabiliyordu. Ya da imparatorun ve ailesinin ciddi bir tehlike karşısında kaçmaları gerektiğinde kaçabilecekleri kadar genişlikte de yapılabiliyordu. Örneğin Ayasofya'nın altında buna benzer dehlizler var ve bunun uzunluğu oldukça yüksek. Yani orada bir dehlizler manzumesi var, bilinmeyen. Bazen bu dehlizleri Cumhuriyet döneminde ya da Osmanlı döneminin geç döneminde tuğla örülerek kapatıldığını da görebiliyoruz. Yani geçişler kapatılmış. Çünkü güvenlik kaygısıyla örneğin Ayasofya'dan Topkapı Sarayı'na gidebiliyorsunuz. Bilet parası ödemeden alttan <laughs> gidebileceğiniz kadar dehliz var. Ama bunlar tabii tehlike arz ettiği için zamanla kalın çimento duvarlarla ya da tuğlalarla örülerek bu geçişler engellenmiş, engellenmeye çalışılmış. Fakat yine de bir halıcının altından 6. yüzyıldan kalma bir Bizans sarnıcına erişebilirsiniz. Ya da bir otelin altında Bizans döneminden kalma mozaikleri görebilirsiniz. Yani yemeğinizi yerken oradaki restoranta ya da kahvaltıya indiğinizde 5. ve 6. yüzyıldan kalma bir balık figürünün olduğu yerde siz yemeğinizi yerken aşağıdaki o yüzlerce yıl önce yapılmış olan sanat eserleri size eşlik edebilir. Biz de bundan yola çıkarak İstanbul'da birçok keşiflerimiz de oluyor. Bu keşifler tabii bazen definecilerin, bazen inşaat çalışması yapan müteahhitlerin sayesinde de ortaya çıkabiliyor. Genelde hazine arayan ve ülkemize büyük zararlar veren bu heveslerin açmış oldukları o tüneller daha sonra tabii polis marifeti el koyulduğu zaman müzede gelip burada çalışmaları yaptığında bize yeni bir rota da olabiliyor.
Anladım. Peki siz dehliz turlarını nasıl yapıyorsunuz? Yani dar geçitlerden bahsediyoruz. Muhtemelen kafilelerinizi götürüyorsunuzdur dehlizlere. Tehlikeli olmuyor mu? Ya da işte kafile dediğimizde 15-20 kişilik bir gruptan bahsediyoruz. İşte her birini nasıl sokabiliyorsunuz o dehlizlere?
Biz risk almadan tabii bunu yapmak gerekiyor. O yüzden küçük o menfezlere, kanalizasyonlara, tünellere, oldukça uzun olan tünellere değil de onların girişlerine, onların o kapalı mekanlarına en azından yerin altında olan ve yaklaşık 5-6 metre, bazen 8-10 metre kadar toprak seviyesinin altına inebildiğimiz alanlara gidiyoruz. Bunlar birbiriyle geçiş olduğu için, bir yerden bir yere gidebildiğiniz için, örneğin üst sokaktan girdiğinizde alt sokaktaki bir yerden çıkarak girdiğiniz yerden oraya dönmeden ayrılabilirsiniz o mekandan. Böyle yapılar da var. Ve bunlar Büyük Bizans Sarayı olarak dediğimiz kompleksin içerisinde olan yerler. Burada insanların hayatını tehlikeye atmayacak şekilde, yani başlarına herhangi bir taş, tuğla düşmesini de engelleyecek şekilde yapabildiğimiz kadar, yani fiziksel anlamda en elverişli yerlere gidiyoruz. Fakat bu yerler hakkında seminer şeklinde konuşmalar da yapabiliyoruz. Girilemeyen yerlerin fotoğraflarını gösteriyoruz. Fakat girebildiğimiz yerlere de teknik ekipmanları aldıktan sonra, örneğin bizim Ayasofya'nın derinliklerinde belgeselinde ben de sanat yönetmeniyim. Bu belgeselde profesyonel mağaracılar ve profesyonel dalgıçlar görev yaptılar. Bunların işi zaten o. Yani onlar bu çalışmayı yaparken bilimsel anlamda da bir veri oluşturarak üniversitelerin kullanacağı şekilde o evrakları, çizimleri hazırlayarak bunları katkı olarak da sunuyorlar. Ve onlar olabilecek her türlü riski bildikleri için gerekli tertibat alındıktan sonra toprak altında 1 kilometreyi aşan tünellerde kaybolabilirsiniz.
Dikkatli olmakta fayda var. Konu belgesele dayanmışken de Ayasofya'nın geçmişte çekilen bir belgeselinin sanat yönetmeni de sizsiniz. Bu belgeselden sonra Amerikalı bir yazar Dan Brown'un bile dikkatini çok çeken bir belgesel oldu bu.
O kadar ilham aldı ki hatta Cehennemler romanına bile konu edindi burayı. Yani bir Amerikalı yazarın bile bu kadar ilham aldığı ne var bu Ayasofya'da? Yani nasıl bu kadar kendini kaybediyor insanlar Ayasofya'yı duyunca?
Tabii Ayasofya'nın adı bile büyüleyici. Ayasofya, Sofya kelimesi ilahi bilgelik adına söylenmiş Rumca bir kelime ve Tanrı'nın ilahi tarafını aslında anlatan da bir kelime. O yüzden çok kitap yazıldı Ayasofya için. İskandinavya'da bile kitaplar yazılmıştı. Ayasofya'yı anlatan, Ayasofya'nın adının geçtiği. Dan Brown gibi çok önemli bir yazar, roman yazarı ki her eseri milyonlarca satıyor, okunuyor, filmleri çekiliyor ve filmlerin çekildiği yerler turistlerin de cazibe merkezi oluyor. Biz bugüne kadar Dan Brown'un İstanbul'la ilgili yapmış olduğu bir çalışmaya denk gelmemiştik. Fakat Dan Brown bizim Ayasofya ile ilgili yapmış olduğumuz çalışmaya denk gelmiş. İnternette araştırma yaparken orada Ayasofya'nın içinde dalış yapan profesyonel dalgıçları gördüğünde bir anda çok büyük bir kendisine ilham gelmiş. Ve dalgıçları kuyularda görüyor, mağaracıları tünellerin içerisinde dolaşırken görüyor. Hemen diyor benim oturup bir roman yazmam gerekiyor İstanbul'da içinde alacak şekilde. Hep eskiden Roma vardı, işte Floransa anlatılırdı ve Paris vardı mesela Dan Brown'un filmlerinde. Hepsi de görsel anlamda çok büyük paralar harcanarak yapılmış, kurgulanmış, inanılmaz keyifli olan eserlerdi. İstanbul olmadığından İstanbul'la ilgili bir çalışmayı 4 yılda tamamladı. Adına da Cehennem dediler. Cehennem Inferno bir de film olarak da çekildi. Tom Hanks'in başrolde oynadığı film Yerebatan Sarnıcı'nda sonlandı. Yerebatan Sarnıcı ve bizim Ayasofya belgeseli aslında filmin de ana temasıydı. Bu film ve roman belgesel üzerine kurgulandı. Bunu nereden biliyoruz? Kendisiyle Türkiye'den gidip röportaj yapan gazetecilerin sayesinde internette çok rahat ulaşılabilecek olan bu röportajlarda Dan Brown diyor ki Göksel Gülensoy yapımcı için ben ondan ilham aldım. Çünkü onun bir sözü, Ayasofya'nın altındakiler beni üstündekilerden daha çok heyecanlandırdı sözü beni de çok heyecanlandırdı. Ve ben hemen bu konuda çalışmaya başladım. 4 yılda da romanı tamamlayıp okurların beğenisine sundum dedi. Hakikaten de inanılmaz keyifli bir roman ve tabii ki film. Kitap okuyanlar, kitap okumayı sevenler bazen romandan, okumaktan çok daha keyif alabiliyor ama görsel anlamda filmdeki o çekimler tabii ki hafızalarda çok kalıcı yer bıraktı. Bir de koronavirüsünün daha sonra başlaması bu filmdeki bazı mesajları da acaba bunlar daha önce bize mesaj mı verdi diyerek böyle yorumcuların da aklını karıştırmadı değil.
O zaman okumayanlara ya da izlemeyenlere tavsiye ederiz. En kısa zamanda bir göz gezdirmelerini dileriz. Selçuk Bey, açıklamalarınızdan dolayı size çok teşekkür ederiz. Gelecek bölüm inşallah gene birlikteyiz. Bu sefer sahadayız. Hem gezeceğiz, hem göreceğiz, hem yorumlayacağız sizle birlikte. Herkese mutlu günler dileriz.